La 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 la. Oh my god, it's like Picasso but you can see Modigliani inside. It's... Merhaba, ben Pembe Panter'in arkadaşı, bir soruşturma için gelmiştim. Yeni şoförünüz benim. on lira vereceksiniz kişi başı. Arkandayım. Abi senin soyadın jeneratör mü?
Jeneratör, evet.
İbrahim Jeneratör. Güneşi batırmaya gidiyorum. Para yerine kocaman bir sevgi versem sana.
O nedir ya?
<laughs> Kabul etmedi. Jane'i gören oldu mu? Yok. Sokma, gözünün yağını yediğim, sokma. Vallahi hiç kıpırdamayacağım. Sokma. Rastgele eve girme.
Ay,
Ay. Uzaylılardan kaçıyorum. Salatanız var mı?
Ya sikeceğim.
<laughs> Gel gel.
Ya git işine
O zaman dön. Eller yukarı, bu bir soygundur. La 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 la. Aşka inanır mısınız? Bu video beş bin like alırsa Galata Köprüsü'nden Haliç'e atlayacağım. Çok mutsuzum. Yine bir turda, yine çok kültürleniyorum.
Hocam, you have got the price you late gloves and the price you late gown and not the late blood and
You don't have money. You don't have girlfriend. Your mother doesn't like you. Evet baylar bayanlar, bu elimde görmüş olduğunuz şarabı Ajda Pekkan içti, otuz yaş gençleşti. Rastgele insan sevme. <laughs> Ben galiba seni seviyorum.
Aa, Amy Vine.
Matrix. Matrix. Matrix.
Sen arabada mısın bu? Sen bu arabada mısın?
Evet. Hmm, I like this shirt. Arkadaşlar, enerji içimizde. Today is the first day of the rest of my life.
Sanat, sanat bizim için. Amca bir öpeyim be. Çok içimden geldi. Sağ ol. Süpersin. Yaşları sevin sayın lan.
Ne kadar dedim hassas, bu konuda ne kadar hassas olduğunuzun farkında olduğum için ben de azami zaten şeyi gösterin dedim. Dedim. Bana
Enerji. Evet. Oldu.
No, e qu'est-ce que tu fais? Je suis une très bien mademoiselle. Prego, pronto, pizza, pasta, prego, sì, amigo.
Vallahi iddia oynamak yerine kitap okusaydık zaten zengindik.
Değil mi?
Değil mi? Değil. Pardon, iPhone beş şarjınız var mı?
Maalesef yok.
Yok mu? Karım yüzde bir kaldı.
Alltså grejen är, det här är sjukaste situationen någonsin. Det är aldrig som att... Jaha, now it's the same language.
Hadi oğlum, vapuru kaçırıyoruz.
Ya baba ya, hep aynı şeyi yapıyorsun ya.
Arkadaşlar film iptal, benim dansımı izleyeceksiniz. Yavaş yavaş. Araba!
Ne oldu? Ay Salih manyaklaş.
İyi bayramlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Eve dönmek zorundaydılar. Ağır koşullarda yolculuk onları bekliyordu. İnsan... Ece, seni hala çok seviyorum. Enerji içimizde. Al işte. Kalk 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 kalk, uzaylılar geldi. <laughs> Nasıl ısırır abi beni? Beni nasıl ısırır? Kanka savaş çıkmış. <laughs> Alper kalk oğlum, uzaylılar geldi. <laughs> Aa, Emel Sayın. Aa pardon. <laughs> Hanımefendi, üzerinize çalıntı eşya bulduk. Tutuklayacağız. Pardon, bugün sarışın bir kızla tanışacaksın diye bir kitap arıyorum.
Nasıl komik olacak?
Çok seksisiniz.
Aa, teşekkür ederim ama yok.
Pardon, bunu nereye ödeyeceğim?
Kasaya, diğer tarafta kasa var.
Size ödüyoruz değil mi?
Evet.
Merhaba, prezervatif var mı şeye takılan? Prezo. Yazıyor, yazıyor. İnsanların mutlu olduğu yazıyor.
Man, I'm so hungry. Can I take this?
You can.
Thank you. Şey, pardon, Mevlana İlkokulu nerede?
Burası zaten.
Burası. Wow! Ruhsatlı. Londra, Londra, New York, Los Angeles, Los Angeles, Los Angeles. Arkadaşlar geciktim biraz, kusura bakmayın. Hocam faul ya. Şerefeler, sizi çok seviyoruz. Süper. Pardon. Buradaki en güzel sanat eseri sizsiniz. on altı ekmek, altı yüz elli rakı.
Kaç ekmek?
Bu arada bir kızı hamile bıraktım. Aldırdı sonra. Abi bir Beşiktaş'a atar mısın be bize?
Evet, Beşiktaş.
<laughs> Niye korkuyorlarsa? İnsanlar ne dersem yapıyor. Yukarıya bakın! Ah, pis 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 pis. Aziz kedi. Ya iki bin altmış ekran televizyon geldi mi?
Nasıl?
iki bin altmış ekran.
iki bin altmış ekran derken?
Allah Allah. Evet, bayram dönüşü mükemmel kullandığınız için ve herkese örnek olduğunuz için sizi tebrik ediyoruz. Takip ediyoruz. Niye susuyorsunuz? Enerji biraz. Enerji! Durun! Onlar kardeşler, evlenemezler. Evlenmeyin lan! Abicim bir çorba çorba içeceğiz biz ya. Çorbanız var. Hı? Hı? Durun, o su zehirli. Siz çok sarışınsınız. Teşekkürler.
Bugün birine seni seviyorum derken kaydedin. Seni seviyorum.
What?
Sen de geceleri uyuyamıyorsun değil mi? Ya ben bir şey merak ediyorum. Fatma Gül'ün suçu neydi gerçekten?
Ya bırak Allah'ını seversen.
Faturam yine beklediğimiz sekiz katı geldi. Mehmet nerede? Emin Kara Mehmet. Hello folks.
Hello sir.
Hi.
Türk polisi, Türk polisi, bizim güvenliğimizden sorumlusunuz. Sevi. Bisikletle denize atlama. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını ben devralıyorum. Mağaraların üzerinden aşağı atlıyoruz, koşuyoruz, eğleniyoruz. Abicim hiç aşık oldun mu? Sen onu söyle ya.
Ah yarama tuz bastın yine. Hiç aşk.
Ah! Bu domateslerin hepsini istiyorum. Üzerine bir de seni istiyorum. Tamam. Tamam. Kabul mü? Abla kuantum teoremine göre Einstein öyle demiyor ama.
Einstein'ı kim yarattı?
Ein Hocam altı yüz otuz Salih Zafer Kunt. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Bu fotoğraf değil galiba.
Çok sıkılıyorum. Allah! Hayat çok güzel. Hayat. Eyvah, gölge adam.
Yok bu oğlum.
Oo Gökhan sen miydin ya? Just a little bit man.
I got it man.
What the fuck are you doing man?
Silinen videolarımı Twitter ve Instagram'a yüklüyorum. Toplanın.
Arkadaşlar havalara inat güzel bir gün yaşıyoruz, tamam mı? <laughs> Somurtmak yok lan.
Beni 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 yüreğime giremedin, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışına yarıladın, acımadın aldın.
Evet arkadaşlar, donma riski var, hemen boşaltıyoruz. Seni hep koruyacağım. Enerji! İçimizde! Arkadaşlar yukarıya bakın. Enerji! Çilek, kakao, e, vanilya.
Buyurun. Sırada bekleyenler.
Metro geldi. Oley! Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra kalıyoruz. Herkes bulaşık yıkayacak, tamam mı? Tamam. Buradayız. Hayatın sırrı ne sence?
Teyzeciğim ne yapalım?
Ey milletin efendisi, seninle gurur duyuyoruz. Arkadaşlar okul güzel ama dersler çok sıkıcı. <laughs> Hmm, doğru. Düşmanlar! Çok mutlu bir gün, çok mutlu bir gün.
Durun! İnsanları bekletmeyin. Onlar yaşlı ve narinler. Hadi hadi oturmaya mı geldik? Enerji biraz kızlar. Enerji! Ne? Fırına gittim bir de sigara içtim ya. <laughs> Güneşi batırdık! Pardon, kalbimi sevgilime yollamak istiyorum. Kaça yollarsınız? Özel.
Doktor başım ağrıyor.
Ameliyat.
Devlet. Deve bacağım kırıldı.
Bir şey olmaz. Sıradaki!
Pardon, çarşıya nasıl giderim?
Lan siktir git, nasıl gidersen git, bana ne amına koyayım. Bozulmuş marulları müşteriye satıyorsunuz. <laughs> Pardon, buraya oturmanın bedeli yüz lira. Hemen alıyorum ücretleri. Neresi komik? Neresi komik? Arriba, arriba! Peçete alabilir miyiz? <laughs> Teşekkürler.
Delirdim kızı.
Feyyaz, Feyyaz, Feyyaz! Akın peşindeyim. Bir de bunu deneyelim. Çek şu kolunu dedeciğim ya. Hayret bir şey yani <laughs> Allah. Gözlerimiz şelalelerin parladığı gibi parlıyor sabah sabah. <laughs> Ya niye gülüyorlar ya? Haşlaması süt mısır? <laughs> Yol soracağım bilemeyeceksiniz. Nerede?
Neresi?
Yol soracağım bilemeyeceksiniz. Son kart as. Yandım, yandım. Mal müşteri. Bu ne biçim domates? Utanmıyorsunuz da satmaya.
Elma.
Elma. Abicim, şabacı ne alıyorsun sen? Zıt. Erenköy. <laughs> Biraz daha hayatınızdan yedi saniye daha boşa gitmiş olacak ve oldu. Geçmiş olsun. <laughs> Pardon, pazarda annemi kaybettim. Nerede biliyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum.
Abicim sevgilim beni aldatıyor ya. Kaç yıl verirsiniz ona?
Sevgilin mi sana mı?
Doğa.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Araba oyunu oynuyorum ya.
Salih Zafer Ku. Merhaba insanoğlu, nasılsınız haftaku? Gütlü geçsin. Ah, tansiyonum. Ne oldu? Bezeci abi, sen herkesin bildiği ama tanımadığı mükemmel bir insansın.
Çok mersi.
Enerji! Hocam!
Ya belanızı versin.
Vallahi sizin işiniz de zor aga. Türk'ü var, Yunan'ı var.
Büyüyünce ne olacağım?
Abi ben büyüyünce hep polis olmak istemiştim ama büyüyemedim. Hakan Hepcan mı ben mi?
Bilmem.
Ne demek bilmem? <laughs> Kahveye on lira veriyorum. Hiç kazıklanmıyorum. Of. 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 Pardon, topluma açık alanda yemek yemek yasak. Hemen tek ayak üstünde duruyorsunuz. Kalkın. Kalkın. <laughs> Evet hanımlar, bir yol veriyoruz. Hemen. Teşekkür ederiz. <laughs> Sıkıldım. Simit. Sen de. Buraya O piti piti karameli sepeti, terazi lastik jimnastik. What the fuck? Kaptan ileride buzdağı var, ölmesek bari.
Yok bir şey olmazsa.
<laughs> Beyaz çorap şart mı? Aşka inanır mısınız?
Aha, bak kim var orada?
Aha, Cem Yılmaz. Bir şarkı armağan etmek istiyorum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Benimle evlenir misin?
Ne iş yapıyoruz?
İşsizim ama kalbim.
Look me in the eye, you know that well what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.